Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl köy bulunur onu yapacağız. Tabii ki de sulu köy. Bu yöntemi ben kuzenim Zehra'dan öğrendim. Buradan ona teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bugün yani köy bulacağız. Normal Survival'da da girseniz, Creative modda da olsanız fark etmiyor. Şimdi buradan Advanced, hatta benim şeyim vardı. Size göstereyim. Bakın, şuradaki şöyle yazan yer var. Oraya gidip tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şurada set yazıyor. Set'e tıklıyorsunuz. Ve set'e, evet arkadaşlar, set'e 1 1 2 3 yazıyorsunuz. 1 1 2 3, yani 1123. Bunu done diyorsunuz hemen şuradaki. Sonra da normal şey oluşturuyoruz. Böyle oluşturuyoruz. Buraya tıklayarak oluşturuyoruz. Hemen buraya tıklayalım. Bakın, arkanızı döndüğünüzde ya da önünüzde bir yerinizde köy çıkıyor mutlaka, ama sulu köy. Sulu köy müydü, orman köy müydü? Galiba orman köyü de olabilir. Emin değilim ama sulu köydü galiba. Evet, yükleniyor şu an. Açtı ve bakıyoruz. Evet, sulu köy. Bildiğiniz sulu köy. Bakın böyle. Bu sulu köydü <laughs> herhalde. Yanlış hatırlamıyorumdur inşallah. Zehra, yorumlara yaz, yanlış mı hatırlıyorum? Yine oyun <laughs> beni bir yerlere götürüyor dedim, götürmedi. İşte böyle bir köy. Böyle çıkıyor işte, içinde böyle insanların oldu. Bence evleri de çok tatlı yapmışlar ama, değil mi? Ben bu köyü daha çok seviyorum şahsen. Güzel. Ama orman köyü de güzel. Çöl köyü var. Çöl köyünü onu bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bir şey daha deneyeceğim. Bunları da sizinle beraber denemek istiyorum. Çıkıyorum. Şimdi bunun diyelim şeyini değiştireceğim. Mesela burada buraya nasıl yapıyorduk, artık yapılmıyor mu? O zaman bunu silelim. Şöyle diyelim. Bir de şunu merak ettim ben şimdi. Yeni bir tane oluşturuyorum. Buraya advantage diyelim ve buraya yine köy kodumuzu yazalım. 1, 1, 2, 3. Şimdi bir de buraya flat arkadaşlar, böyle boş boş bir alan yani. Bakalım bunu seçince de yine bir köy çıkacak mı? Deniyoruz. Hadi bakalım. Bugün deneme videoları. Köy yok. Olmadı. Flat'ı seçince fake. O zaman flatlı olmaz herhalde. Zaten boş alan <laughs> diyoruz. Ve flat'ta şöyle bir özellik var. Birkaç kazdıktan sonra gördüğünüz üzere katman kayasından aşağı yuvarlanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar çekmek istedim. Bugün biraz da kısa video çekmek istedim. Size çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videoların devamı gelecek. Sizi çok seviyorum tekrardan. Hepinize iyi akşamlar diyorum ve hoşçakalın. Bay bay.